Üstad Bediüzzaman Said Nursî Hazretleri, Risale-i Nur'da hastalık kavramını sadece fiziksel bir rahatsızlık olarak değil, manevi bir gelişim ve Allah'a yakınlaşma vesilesi olarak ele alır. Hastalık, insanın dünya hayatının geçiciliğini, acizliğini ve Allah'a olan ihtiyacını hatırlatan bir uyarıcı olarak gösteren üstadın hastalıkla ilgili temel yaklaşımları şu şekilde özetlenebilir. Hastalık, bir nimet ve ihsan-ı ilahi olarak. Hastalık, gafleti dağıtarak ahireti düşündürür ve insanı Allah'a yöneltir. Özellikle gençlik sarhoşluğu içinde olanlar için bir uyanış vesilesidir. Hastalık, kişinin geçmiş günahlarından temizlenmesine ve manevi derecesinin artmasına yardımcı olur. Bu açıdan bakıldığında bazı hastalıklar birer ilahi hediye olarak kabul edilebilir. Hastalığın ibadet değeri. Hastalık, mümin için bir ibadet vesilesidir. Sabır ve tevekkülle karşılandığında hastalıkla geçirilen zaman ibadet sevabı kazandırır. Hatta bazı durumlarda bir dakikalık hastalık bir saatlik ibadet hükmüne geçebilir. Hastalık, kişinin aczini ve zaafını anlamasına ve Allah'a iltica etmesine vesile olarak riyasız ve halis bir ibadete dönüşür. Hastalığın hikmetleri. Hastalık, sıhhatin değerini anlamamızı sağlar. Ayrıca insanın kendi vücudunun maliki olmadığını ve Allah'ın mülkünde dilediği gibi tasarruf ettiğini hatırlatır. Hastalık, Allah'ın Şafi isminin tecellisidir ve bu isim aracılığıyla Allah'ı tanımamıza yardımcı olur. Hastalığa karşı tavır. Hastalığa karşı sabır ve şükürle yaklaşmak gerekir. Şikayet etmek yerine hastalığın manevi faydalarını düşünmek ve Allah'a tevekkül etmek önemlidir. Merak ve evhamdan kaçınmak hastalığın etkisini azaltır. Hastalık anında dua etmek ve Allah'tan şifa dilemek de önemli bir ibadet şeklidir. Hastalığın tedavisi. Hastalıkların tedavisi için ilaç almak ve hekimlere başvurmak meşrudur. Ancak şifanın Allah'tan geldiği unutulmamalıdır. Manevi tedavi de önemlidir ve imanı güçlendirmek, tövbe ve istiğfar etmek manevi ilaçlardır. Çocuk hastalıkları ve ihtiyarların hastalığı. Çocukların hastalıkları, onların dünyevi hayatlarına direnç kazandıran bir tür idman ve terbiye olarak görülür. Bu hastalıklar aynı zamanda ebeveynlerinin sevap defterlerine de hayır olarak işlenir. Özellikle annenin çocuğunun sağlığını kendi sağlığına tercih etmesi manevi bir yükselişe vesile olur. İhtiyarların hastalığına gelince onlara bakmak da büyük bir ibadet ve sevaptır. İhtiyarlara şefkat göstermek ve dualarını almak hem dünya hem de ahiret saadetine katkı sağlar. Hastalığın manevi şehadet mertebesi. Bazı hastalıklar ölümle sonuçlansa bile manevi şehadet mertebesine ulaşmaya vesile olabilir. Örneğin doğumdan kaynaklanan hastalıklar ve bazı bulaşıcı hastalıklar bu şekilde değerlendirilir. Bu, hastalığın manevi değerini ve ahiretteki karşılığını vurgular. Risale-i Nur, hastalığı sadece bir eksiklik veya sorun olarak görmeyip, insanın manevi olgunlaşması için bir fırsat olarak değerlendirir. Bu yaklaşım, hastalığa karşı daha olumlu ve sabırlı bir tutum geliştirmemize yardımcı olur.